Bir fırt çektim ve pişmanım. İştahım yükseldi anı yaşarım hep bu da benim imtihanım Verse'ünü yaz altına imzanı patlat. Yeah. Ey, dedim her şey yine sana bağlı. Kaltakların hepsi cezalı. Yılanı tanıdın bir de tanı Kaan'ı. Hadi Kaan kalk beni temizle. İçim olmaz ama sen iste. Her şey mümkün bebek krizde. Bir tane bende öbürü poliste. Benim tabancam benim valizler. Ne gün arancam çocuklar izler. Yo yo bekle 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 <clears throat> bunu baştan. Benim tabancam benim valizler. Ne gün arancam çocuklar izler. Sakini peace sanıp insanı baydın. Tatile gitmedim müsaadenizle. Hadi çıkıp ara benim gibisini. Yerim senin gibisini. Nasıl birisi mi K-DAWG? Louboutinin tabanına benziyor Rari. Vonun tek barı bile harika. Kaliteli üretirim her gece buna diretirim. Duman iletirim sağa dön pas. Gardımı düşüremem asla biliyorum. Gösteri bitmedi karakolda. Hadi çıkıp ara benim gibisini. Yerim senin gibisini. Nasıl birisi mi K-DAWG? Louboutinin tabanına benziyor Rari. Vonun tek barı bile harika. Kaliteli üretirim her gece buna diretirim. Duman iletirim sağa dön pas. Gardımı düşüremem asla biliyorum. Gösteri bitmedi karakolda.
Kaana ses kaydı atıyorum. Von burada, Tufan burada, Efe burada. Bak sen şu an bu şarkıları çıkarsan özgüven patlamasından o kadar felaket şarkılar yaparsın ki kardeşim beni rezil ediyorsun burada WhatsApp'tan şarkı açıyorum. Spotify'a yükle artık şunları.
Bir fırt çektim ve pişmanım. İştahım yükseldi anı yaşarım hep bu da benim imtihanım. Verse'ünü yaz altına imzanı patlat. Ey, dedim her şey yine sana bağlı. Kaltakların hepsi cezalı. Yılanı tanıdın bir de tanı Kaan'ı. Sizin gibi değiliz. Otopark kolonlarında sıfır çizmiyorsanız biz sizin gibi değiliz. Akademi yolları jointle dolmadıysa biz sizin gibi değiliz. 30 Ağustos'a New York bari biletiniz yoksa biz sizin gibi değiliz. Değiliz. Biz sizin gibi değiliz. Değiliz. Bugünlerde kaygım azaldı. Rüyamda gördüm vaktim azaldı. Yazacak taşımda denedi kazandı. En ufak fikrin sikinde mi sandın? Hassas tartım tartar farkı varsa yanlış kalkar takım. Bir duman aldım, rahatladım. Bir fırt çektim ve pişmanım. İştahım yükseldi anı yaşarım hep bu da benim imtihanım. Verse'ünü yaz altına imzanı. Bir fırt çektim ve pişmanım. İştahım yükseldi anı yaşarım hep bu da benim imtihanım. Verse'ünü yaz altına imzanı patlat.